Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde top açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Box Draw'dan top açılımı yapacağız. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. İşte biliyorsunuz zaten, hepiniz görmüşsünüzdür. Şöyle ilk topla anlaş diyelim arkadaşlar. Zaten 1 milyon GP harcayacağım büyük bir ihtimal. O yüzden şöyle direkt geçelim, hiç beklemeye gerek yok. Efsane ekranı yanmazsa 1 milyon GP falan harcayacağım, haberiniz olsun. Yine gelmedi, yine geçelim. Çok beklemeye gerek yok öyle. Umarım çıkar arkadaşlar. Yani istesem zaten çıkartırım. Hepsinden çıkartırım yani. Çok GP var bende. Ama bakacağız. Şansı birazcık daha az bunun. Çünkü 100 değil 400 tane top var. Hatta 450 yani o civarlarda. Bakalım belki gelir. Yani 20 topta 30 topta bir geleceğini düşünüyorum bir efsane. Ama bakalım nasıl bir şey. Verdik şöyle GP'den hemen. Evet, gelmedi ilk top. Aa, Türk falan geliyor. Güzel. Şöyle yine bastık. Alacağız arkadaşlar yani. Buradan oyuncu çıkartmaya çalışacağız. Gimenez geldi ve Serdar Aziz geldi. Gerçekten Türk isimler de geliyor. Şöyle tekrar anlaş diyelim. Çok zor arkadaşlar ya. Vallahi çok zor. Vermiyor. 440 top yani. Hayır, içindeki toplar da değecek top değil yani. İşte Bebeto Love mesela, işte Michael Owen vardı galiba. İşte onlar için açıyorum yani. Belki onları da oynatırız. Efsanelerden kurulu kadroya alırım onları da. Yine gelmedi. Yine geçiyoruz. Di Maria geldi. Güzel oldu. Yoktu bende. Tekrardan bastık GP'ye. Geldi sandım ama gelmedi yine. Pedro amallah mamallah. Tövbe tövbe. Öyle isimler geliyor. Tekrardan anlaştık. Yine gelmedi. Yine geçtik. Mkhitaryan malı geldi. Şöyle yine 25.000 GP anlaştık. Yine gelmedi. Böyle böyle arkadaşlar deneyeceğiz işte. Arnold geldi, çok iyi oldu. Zaten vardı. Yine geldi, iyi oldu. Ulan Arnold. Mor kartın gelmedi ya. Yanarım yanarım ona yanarım. Tekrardan bu sefer de Henderson geldi. Güzel arkadaşlar. Maç değil için oyuncu geliyor. Kadroya alabileceğimiz güzel oyuncular geliyor yani. Perez geldi. Magon Magon falan filan. Tekrardan basıyoruz ya, gelsin ya. Çok istiyorum abi ya. Efsane gelsin artık. 3 tane altın top birden geldi. DP'miz de bir sürü var. Biz bu oyuncuları açıyoruz. Yuva kalmayacak. Yani GP yaparım büyük bir ihtimal. Dembele geldi. Kosinyak Mosinyak geldi. Tekrardan GP'lere bastım.
Yine gelmedi. Yani Falcao geldi. Bakalım. İlla ki gelecek yani abi. Bu böyle bitmeyecek sonuçta. Kutuyu sıfırlasam mı diye düşünürken bir tane efsane geldi şükür. Dedim zaten 20-30 topta bir gelir diye. Bakalım kim geliyor merak ettim. Casillas geldi galiba. O vardı bir tek kaleci diye biliyorum. Evet, Casillas geldi. Vardı zaten bizde. Yine iyi oldu geldi. Aynen öyle, Casillas yanına da Bergwin'le bilmem ne geldi. Güzel. İlk efsanemiz çıktı. 1. Bakalım açmaya devam. Bu sefer gelmedi. Tekrardan devam. Yine gelmedi. Geliyor sandım valla. Evet, yine bakalım Nagatomo geldi. Galiba onu gördüm. Tekrar bastık. Yine gelmedi. Böyle ekran gecikti mi geliyor gibi oluyor. İkonlarda da öyle oluyor. Genelde geliyorlar öyle oldu mu. Bakalım geliyor, yine geliyor herhalde. Onun habercisi. Çok içime var acayip bir hissiyat doğdu ya. Birazdan çıkacak efsane yine. O acayip bir hissiyat doğdu içime. Çok acayip hissediyorum şu an yani. Yakında geliyor yani, az kaldı. Gümüşleri dağıyor bize. Şu an zaten 270 gümüş top var. Bunların hepsi GP olacak. DP bile yapmam. DP'miz bir sürü zaten. Alderweireld Haysak geldi. O çok iyi bir kart. Moru. İnanılmaz arkadaşlar ama bize çıkmaz tabi. Gerçi çıkması için de açmıyorum açıkçası. Fernandinho geldi. Siyah topları silmeyeceğim. Maçta için iyi oluyorlar. Ulan yanlışlıkla şuradan 250 My Club'a bastım. İçim ne acır be. Yine gelmedi. Yine geçtim. Pelem falan geldi. Ya bunlar aslında maçları var ya, kadroyu kurar mı yani? Çok iyi oyuncular. Maçta için puan anlamında ama işte abi yuva kalmıyor. 300 mü yuva mı ne vardı zaten. Yine gelmedi. Yine geçtik. Uğurcan Çakır geldi. Güzel oldu. Yine anlaş dedik bakalım. Yine gelmedi. Geçtik yine. Bayağı gümüş çıktı yalnız. Efsaneden sonra biraz zorladı bizi. Bayağı gümüş top çıktı. Güzel oluyor yani. Şansımız şu an gitgide artıyor arkadaşlar. Ben biraz açacağım ya. Bayağı bayağı açacağım yani. GP'lerimi bayağı azaltmayı düşünüyorum. Hayvan gibi birikti ya. Ne yapacağım onları? Diğer seneye geçiyor mu bilmiyorum ama galiba geçiyor arkadaşlar. 2020'den 21'e geçmişti diye hatırlıyorum. Yine gelmedi. Tekrardan basalım.
Bu sefer geldi ikinci. Evet geliyor. O 20-30 topta bir geliyor arkadaşlar. Bakalım kim geldi. Bu sefer bir oyuncu geldi. Kaleci değil. Ya olmayan biri gelsin de. Bebeto mu lan bu? Kim lan bu? Hiç tanıdık değil. Vallahi hiç tanımadım. Bebeto. O geldi. Hoş geldin kanka. Şimdi birazcık daha gümüş top da yiyecek büyük ihtimal. O Henderson, Robertson geldi bu sefer de. Bakalım açıyor da güzel ya. Hoşuma gitti vallahi. Ben sıkılmadan açarım. Tavin, Mustafi, Balerdi, Malerdi falan filan. Bakalım güzel. Şöyle tekrar geçelim. Alisson geldi. Alisson geldi. İyi oldu onun geldi. Onu fulleriz. Geçen sene kartını da sileriz. Maç değillerde bazen Liverpool seçiyordum. Gerçi artık Barcelona'yı seçiyorum hep. Ama Şampiyonlar Ligi maç değil geliyor. Barcelona elendiği için tabi onu seçemiyorum. Bakalım efsane hala yok. Ya siyah top gelirse zaten yanına efsane veriyor. Ama hiç dikkat etmedim. Büyük ihtimal vermedi daha. Verdiyse de dikkat etmedim ya. Ama şu an iki tane efsane çıktı. Hızlı hızlı açalım. Yani evet yanına vermedi daha. Hiç görmedim. Ama siyah topun yanına verebilir arkadaşlar. Çünkü sarı top efsaneler de var. İki siyah top arka arkaya vermez tabii. Mesela Szczesny'nin yanına şimdi efsane verebilirdi. Ama tabii bizde o şans bok oldu. Evrende yok öyle bir ihtimal. Hadi şuradan açalım, tıkladım, üşendim. Bakalım yine gelmedi. MyClub parası biriktireceğim birazdan maç day'de. Madrid ikonlarına da alacağım arkadaşlar. Ama onu video çekmeyeceğim. Çünkü ben nazar değiyor abi, videoda çıkmıyor. Evet bak şimdi uyarı geldi. Şu boş yerimi bitireyim, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayvan gibi top sildikten sonra tekrar karşınızdayım. Yine anlaşmaya devam ediyoruz. Bayağı top sildim. 120 tane mine bayağı top sildim. Kutuyu sıfırlamayacağım. 2 tane efsane geldi daha zaten. Şu an bayağı yüksek yani efsane çıkma ihtimali. Sıfırlamayacağım kutuyu, devam edeceğim. Bakalım gelecek mi? Bayağı oyuncu sildim. 325 taneye kadar indirdim. Bakalım. Şöyle 25.000 GP verelim. Geçen senenin oyuncularından da çok az kaldı aslında. Ama ona rağmen hala da çok oyuncumuz var ya, onu anlamadım. Ne yapacağız edeceğiz bilmiyorum vallahi. Cezalı maçlar mı yapsam? Kaybedersem 2 Ronaldo gider. Kaybedersem Messi gider falan. Böyle videolar çekmek lazım artık, challenge'lı.
Çekeceğim ya. Az kaldı. Bakalım şöyle açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bırakmak yok. Devam ki. Üçüncüyü de çıkarana kadar açacağım. Üçüncü çıkınca kumarım biter arkadaşlar. Üçüncüyü de çıkaralım yani. O kadar geldik. Şöyle anlaş dedim. 25.000 GP dedim. Tekrardan devam ettim. Yine 25.000 GP verdim. Üçüncüyü de istiyorum ya. Muslera. O da geldi. Zaten var bizde. Bunu sileriz. Takaslık oyuncular da var. Silmeye kıyamıyorum. Ama takasa da ihtiyacım yok abi. Her şeyim var artık ya. Takım 2 senelik takım. Efsanelerle bile sahaya çıkabilirim. İnanılmaz bir takımım var. Ya, ikonum yok fazla ama efsanelerim çok. Yani silmem lazım artık yani. Takasa makasaya da ihtiyacım yok. Bir iki tane takaslık bırakırım. Takasta bugüne kadar bir tane oyuncu aldım. O da Neymar. Yani fazla da oyuncu almadım. Bir tek Neymar aldım yani isteyerek. Yine açıyoruz arkadaşlar. Üçüncü efsaneyi çıkaracağım. Kafaya taktım. Çıkarmadan bırakmam bu videoyu. Hadi bakalım. Gelirse güzel olur şu aralar. Gelmedi. Her anda açacağım. Yine gelmedi. Gelecek, az kaldı, hissediyorum ya. Daha ne abi? Gelmesi lazım artık. Evet, geliyor mu? Gelmedi. Az kaldı, az kaldı, geliyor. Bakalım. Yine gelmedi. Hissediyorum abi, gelecek ya. Şimdi bu aralar gelecek. Üçüncü efsaneyi de çıkarıp videoyu kapatacağız. Oh be, geldi sandım. Hadi be oyun be. Ver şuradan bize Michael Owen'ı ya. İstiyorum onu anasını satayım oynatmak. Michael Owen iş yapacak gibi geliyor. Nakamura falan var ama onların bende ikonu var. Nakamura'yı box draw'a gelmişti zaten. 3-5 top açtım, çıktı hemen. Oy, iki siyah top birden. Koulibaly ve Rodri çok iyi oldu. Vallahi iyi oldu. Evet, 3. efsaneyi de çıkardık arkadaşlar. Bakalım kim gelecek? Merak etmedim değil. Sarı top efsane geldi. Andy Cole mü? O olabilir. Andy Cole olabilir. Tanıyamıyorum tabi ama. Bakalım. Denilson'muş. Evet arkadaşlar, yani bugünlük videomuz da bu kadardı. Yani böyle açalım dedim. Box boş geçmeyelim dedim. 40 yılda bir efsaneleri getirmişler. Açayım dedim arkadaşlar. İşte bugünlük videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.